Kuran Akpelikan yeniden doğal yaşam alanına bırakıldı.
Türkiye'nin en büyük eğlence fuarı kapılarını açtı. Tabii ki yoğun olarak çocuklar oraya götürüldü ama onları götüren büyükler de çocuklarından geri kalmadılar. Hemen hemen herkesin yüzü de gülüyor.
Gerçeğini aratmayan uçak kokpitleri. Hız tutkunları için Formula bir araçları. Ve birbirinden renkli oyuncaklar. Türkiye'nin en büyük eğlence fuarı ATRAX iki bin on dört kapılarını İstanbul'da açtı. Yetişkin ziyaretçilerini de çocukluk günlerine taşıdı.
Peki rakibi yenebildiniz mi?
<laughs> Valla düşük skorda vurmuşum ama verdiğim zarar büyük.
Şimdiki çocukların ben çok şanslı olduğuna inanıyorum işin açıkçası. O kadar fazla oyun, o kadar farklı çeşitler var ki. Ee, ya bunların her birisine ben bu yaşıma gelmeme rağmen binmek için can atıyorum.
Sektör temsilcilerini bir araya getiren fuarda yüzlerce oyuncak sergileniyor. Fuara gelen çocuklar da en az anne babaları kadar keyifliydi.
Daha oynamadığım bir sürü var.
Peki nasıl, eğleniyor musun şu an?
Eğleniyorum.
Kim demiş oyuncaklar sadece çocuklar içindir diye, bu fuarda büyükler de gönlünce eğlenme fırsatı bulabilecek.
Fuarda hız ve yarış tutkunları da unutulmamış.
Daha önce hiç F bir aracına binmiş miydin?
Hayır, tabii ki binmedim. İstanbul'da F bir aracım var bizim efendim.
Fuarda gerçek bir uçuş tecrübesi yaşamak isteyenler de unutulmamış.
Şu an Boeing yolcu uçağının birebir kopyası olan kokpitin içerisindeyiz. Uçağımız uçuşa hazır. Yapacağımız tek bir şey ise kuleden izin alıp trottle'ı kalkış pozisyonuna geçirmek.
F on altı savaş uçaklarının nasıl uçtuğunu da fuarda tecrübe edebilirsiniz.
F on altı simülatörümüzün içindesiniz. F on altı simülatör gerçeğiyle birebir aynı. Tüm tuş fonksiyonları da F on altıdaki gibi çalışır.
Oyuncakların büyülü dünyasında ticaret yapanlar da vardı.
İki tane simülatör aldım. Şu anda e, F on altı ile de bir görüşme halindeyiz.